Hepinize selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BRAWL STARS oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Brawl Stars'ta sizlerle beraber kupa kasacağız abi. Kupa kasacağız. Bir de arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi Piper'ın rütbesi 17. Benim neredeyse tüm savaşçılarımın rütbesi 20 arkadaşlar. Sadece 2-3 savaşçının rütbesi 20 değil. Onları da 20 yapacağım da. Bu bölümde en azından Piper'ı bir 20 yapsak veya 18-19 yapsak çok güzel, çok temiz olur. Ne kadar kupa kasacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Çok da olabilir, az da olabilir. O isteğime bağlı. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olursunuz. Abone olduktan sonra zil işaretine tıklayıp tümünü işaretlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen çift hesaplaşmaya gireceğim abi. Buradan kupa kasmaya başlayalım. Piper ablamızla bakalım neler yapacağız şimdi. O Assassin yanımızda. Patlat şunu, patlat. Ben şöyle bir tane koyayım şuradan. Tamam, çok iyi. Al, al onları. Kesin birinci olmamız lazım abi. En azından yani kupa kazanmamız lazım. Kaybetmememiz lazım. Şuraya böyle bir tane sallayayım, belki şöyle birisi vardır. Yok, bir tane daha şöyle sallayalım. Orada Frank var aslında. Şöyle bir tane şöyle bir sallasam denk gelir mi? Yok, gelmedi. Şu çalıların arasına aslında dikkatli bakmak lazım. Hani her an birisi çıkabilir. Anlamadığım şu abi, daha kimse bile ölmemiş ya. Daha yeni birisi öldü. Şimdi salla şuraya bir tane bakayım. Oo, kaç kaç kaç. Şimdi at bunu buraya. Oo, bunlar da bak saldırıyor bize. As abi, her yerden saldırıyorlar. Dur dur dur. İndirsene şunu. Heh, adamsın. Şimdi şuraya bir tane sallasam birisi. Oo, Frank var, dur. Frank abimiz var. Şu an çok ulti kastım. Bir tane de şöyle bir çaksam çok iyi be. Frank gitti. Hadi hadi hadi, çok iyi çok iyi. Allah, Jake çok sıkıntı abi. Neyse, hesaplaşmaya kaldık. En azından bir 7 kupa alacağız arkadaşlar, o da iyidir. Ama şöyle bir Jack'e şöyle biraz. Bir dakika bir dakika, aklıma bir şey geldi. Az istediğim olmadı ya. Çok erken bastım. Aha, geliyor Daryl. Daryl geliyor. Az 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 az. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Oh abi, adamsın. Kaç kaç kaç. Az gitme ya. Ben bunu halledebilir miyim acaba? Dur. Ah dur, şöyle yapacağız. Oh, çaktım bir tane. Ama öyle fuller.
Aha bitti abi bizim işimiz ya, kaybettik. Hadi lan belki bir umut lan. Ya abi ya yok. Biz de çok oyalandık abi. Keşke direkt ölseydik, zaten kazanamayacağımız belliydi. Şimdi kaç kupayım abi ben? Kaç kupa oldum şimdi? 11.266 kupayım. Ha, fena değil, iyi. Bir dakika şu dükkandan eşyalarımızı bir alalım. Al şunu kanka. Bir de arkadaşlar gerçekten video kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Gerçekten unutmayın, yapın. Çünkü arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın, mesaj geldi. Neyse dediğim gibi arkadaşlar videolarımı beğenin ve kanalıma abone olun sizden rica ediyorum. Şimdi hemen savaş topuna giriyoruz abi. Gel abi buraya. Gel abi. Şöyle 2, 3, 4. Of, bir dakika. Hop. Aa, o beni aldı galiba. Yok, ben onu alamamışım. O beni almış. Şimdi gel buraya. Burada birisi var sanki. Yokmuş. Çıkmış dışarı artık. Ne yaptıysa. Abi biz bunları rahat alırız ya. Abi benim canım az baya, dur saklan. Aklımda pusu var abi. Bak şimdi buraya pusacağım. Onlar top alıp geldiğinde uçacağım. Ulti atacağım. Hadi bay bay. Çok pis abi. İyi ki yapmışım öyle bir şey. Gel bakayım. Of, çok sağlam çaktım. Dur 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 bekle. Burada birisi yoktur herhalde ya. Şöyle salla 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 salla. Hop kalk zıpla. Abi içime kadar girersen böyle olur. At at top at at top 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 at. Top at top at top at. Ya abi ne yapıyorsunuz? Eğer onu gol atamazsanız ha. Atamasaydınız var ya, sizin ipinizi keserdim. Abi yapma yapma yapma. Oh tamam, çok iyi. At şunu, at şunu. Bekle. Bekle biraz, sakin Piper, Piper sakin. Piper sakin. Piper sakin. Oha. Dur nasıl kaçtım oğlum hepsinden ya. Tam bir aksiyon filmi. Of. Sakin ol Crow. Sakin ol Crow. Abi oradan sıyrılıyorum, bir buradan sıyrılıyorum. Bu ne ya? Ya Crow bir sakin ol ya. Canımı belledin ya. Ha gel gel, ne yapacaksın? Ne yapacaksın Allah aşkına bak, ne yapacaksın? Uf, geç şuraya, canı fulle ya. Canı fulle, canı fulle, canı fulle. Fulle. Geldim lan hadi. Hop şöyle bir tane Jessie'ye vursak. Oh ben vurdum aynen. Crow gel buraya, Crow gel buraya, bıçaktım Crow'a. Bir dakika şunu şöyle attık mı tamam, onu aldın. At sen, at sen topu at. At bir gol daha hemen atayım. Ama biraz beyin var. Yok mu sende ya? Yani atsana topu gel. Gel al.
Bom, Jessie'yi de aldım. Evet arkadaşlar, eski videolarımda Brawl Stars'ı kötü oynuyor olabilirim ama artık yani kendimi geliştirdim bayağı. Bayağı evde Brawl Stars oynadım. Alıştırmalar falan yaptım. İnşallah iyi oynuyorumdur. Şimdi yine kupa kazandık abi. Şimdi gidelim. Tek hesaplaşmaya girelim abi. Oy yoruldum. Tek hesaplaşmaya girelim. Ya, kupa kasacağız dedim de arkadaşlar mesela çok değil, şöyle 100-200 kupa falan değil yani. Az yani. Belki başka bölümlerde böyle yarım saatlik falan çekeriz video. 1000 kupa falan şey yaparız. Belki bu hesabı da size çekilişle verebilirim arkadaşlar. Gerçekten sağlam bir hesap. Yani 11.000 kupası da var zaten gördünüz. Ve ben bunu zaten 15.000'e çıkartırım. Bir de Crow falan çıktı mı mis. Şimdi at şunu şuraya. Hop abi bu bizi sıkıştıracak ya. Bak gelme. Heh. Aa, ortak olalım mı? Hadi git git. Tamam ortak oldu artık, ben bir şey yapmaz herhalde. Bak yanıma gelmesin, yine güven olmaz kimseye. Ha gel gel. Allah aşkına bak satarım seni. Tamam. Aa ulti atacağım, dur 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 Zeka. Gel. Abi dur. Şu an olayı çözmeye çalışıyorum. Kime alsam kime de alsam, hop tamam o gitti. Ben de sen buraya çıkamam. Alıp kaçacağım, alıp kaçacağım. Aa kaçtım. Bay bay. Çok iyi yaptım. 4 kişi kaldı. Biri benim, 2 kişi kaldı. Şimdi şunu şuraya bir sallasak, salla salla. Ah. Bir tane daha salla, yok gelmedi. As Allah. Abi gördünüz mü, yanıma ulti attı. Şey Dynamike, ölmedim abi şansıma. Demek ki abi bu salak oynamayı bilmiyor. Dur gel gel. Hadi hayır ölme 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 ölme. Oh abi en azından ikinci olduk, tamam mı? Onu indirmesem oh çok iyi, tamam rahat rahat. 8 kupamızı aldık abi biz. Tamam abi bir dakika şunu alalım mega kutuyu. Belki arkadaşlar bir şeyler çıkar. İnşallah bir şeyler çıkar. Abi 6 dedi arkadaşlar, 6 dedi var ya, Crow falan çıkarsa ne sevinirim biliyor musunuz? Abi hadi ya inşallah. Ya en azından başka bir karakter çıksın. Arkadaşlar geliyor mu? Aksesuar çıkmasın. Abi ya. Ya ızgara biftek iyi de yani bir şey falan verseydin bana daha iyi olurdu. Abi ya.
Neyse abi, üzülmeyin, üzülmeyelim. O şunu bir şey yapalım. Siz seviye 8. Yıldız gücü kaçıncı seviyede açıldı ya? Unuttum ya. 9'du herhalde. Galiba 9'du. Neyse. Yani neredeyse tüm benim karakterlerim en düşük seviyesi kaç biliyor musunuz? Şu an bakayım. En düşük seviyesi abi Pam var. Bir onu da yükselteceğim zaten. Şimdi onu çok oynamadığım için. Şimdi abi son bir savaş topuna girelim. Ondan sonra zaten videoyu bitiririz abi. Veya bilmiyorum, bakacağım şimdi. Bir Piper rütbesini 18 yapsak ondan sonra bitirmeyi de düşünüyorum abi. Al şunu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel, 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 gel. Şimdi şu ultiyi salla ve ah be, boşa gitti, neyse. Abi tamam, biz onları net aldık ya. Kolay kolay bunlar. Kanka alayım ben istersen. Tamam sen al, sen at bana. Yok atma, ben seni koruyayım, bekle. Şöyle salla salla. At şunu. Abi dur dur. Ah. Aha beni harcadılar aralarında. Dur abi dur, şimdi ben bir doğayım. Frank ultini at kanka. Adamsın sen, geliyorum. Bir dakika geliyorum. Geliyorum, hop, El Primo'ya dikkat, El Primo'ya dikkat. Dikkat ona, hayır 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 hayır. Abi ya Frank niye bıraktın onu? Neyse abi, bizim bunu kazanmamız lazım, dur. Şimdi şöyle bayağı bir salla abi. Bak arkadan Mortis geliyor bu arada. Abi niye o ultiyi boşa harcıyorum sürekli ya. Oh tamam, El Primo gitti, El Primo. Hop Jin gitti. Adamsın ya. Rusça olduğu için adını okuyamıyorum. Kusura bakma. Çünkü Rusça bilmiyorum. Abi üçü de kaçılır mı kanka, ben gideyim he. Şöyle bir tane El Primo hadi. Bir tane Mortis'e. Bir tane Jin'e. Hayır hayır. Gel. Hadi hadi. Ah be, çok az canı kaldı. El Primo gitti abi. Şu Mortis'i de indirin. Tamam abi, biz bunu kazandık. 45 saniye kaldı, hadi. Hadi lan hadi. Biraz daha basın. Gel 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 gel. El Primo gel. El Primo gel. Oh be, kazandık. Acaba kaç rütbesi şu an? 18 yapalım, video bitireceğim. Abi 6 kupa gerek. Tamam abi hadi. Bir tek hesaplaşma yok, çift mi gerek tek mi? Tek hesaplaşma girelim arkadaşlar. 6 kupa yaptığımız gibi direkt şey yaparız abi. Videoyu bitiririz 18 rütbesi olduğu gibi. Zaten amacım buydu abi videoda. Yani 20, 19, 18 civarı bir rütbesi yapmak Piper'ın. Çünkü daha kolay olur yani, hem eğleniriz de. Bak benle Allah aşkına git. Uğraşmak istemiyorum seninle bak. Al istediğini git. Şöyle arkadan dolanabilir miyim? Ben hiçbir şey yapmayacağım. Arkadan dolanayım. Arkadan. Evet şöyle gideyim ben. Bak bulaşma bulaşma bulaşma. Bulaşma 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 bulaş.
Abi bak. Bak sana bulaştım mı Allah aşkına ya? Lan niye böyle yapıyorsun? Oha abi. Abi tamam abi, direkt videoyu bitirelim. 11 kupa yapmak zor. Ben onu zaten 2 dakikaya hallederim. Siz şey yapmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.